İnşaat oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Ben de varım arkadaşlar. Hakan Selim'in kanalına yanlışlıkla Hakan Selim kanalına yüklemedim. Kendi kanalıma bir tane video yükledim.
Konuşma arkadaşlar.
Tamam tamam, özür. Arkadaşlar diğer yaptığımız yeri göstersene.
Ne?
Hani evet.
Diğer yaptığımız yer mi?
Öyle bir kule yapmıştık ya. O tarafa çıka çıka yap. Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çıka çıka yapacağız.
Ha bak bu şurası.
Asansörden gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Bakın arkadaşlar nasıl bina yaptık. Bak bak.
Bak, bak, bak.
Bakın arkadaşlar.
Binalı cemiler. Aa, burası.
Evet.
Gözüküyor yani.
Evet.
Bak asansörden daha yeni inebiliyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar, kardeşimin kanalına abone olmazsanız sizi bu suyla süpürerim. Bakın. <laughs>
Arkadaşları yaparsam ben seni vururum.
Tamam. Ama sana abone olmaları lazım. Like atmaları lazım. Osurmaları lazım.
Onlar bir tane yer katar var zaten.
Ne bir tanesi lan? Abone de olacaklar.
Abone iki. İki tane abone almışlar.
Evet arkadaşlar, lütfen benim kanalım gibi 100 abone olsun. Bende daha 59 abone var.
Aa, arkadaşım bitirmişsin. İki dakika.
Ne?
Bitirmiş arkadaş.
Tamam sen diğer yeri yapsana.
Ha. Asansörü daha inebiliyoruz.
Senin kaç paran var bekle. Uy çok var. Bir yer satın alabiliyor musun bekle. Sen git ben götüreceğim. Ben. Boş ver şunu. Lan reklam çıktı arkadaşlar. Ben reklamı kapatacağım. Ben ne yapacağım? Evet arkadaşlar geri döndüm. Kardeşime şimdi veriyorum. Bekleyin arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım. Tamam Hakan Selim al. Hadi.
Bir yer açacaktım. Açamıyoruz.
İnterneti kapatacağım ben. Bekleyin arkadaşlar. İnternet lan kapalı zaten.
İnternet kapalı.
Ben zaten arkadaşlar reklamları ben keseceğim.
Param bitti.
Arkadaşlar ben reklamları keseceğim zaten. Diğer reklamı kes.
Param bitti. 100.000 param.
Tamam hadi sen orayı doldur. Orayı değil.
Doldu.
Oha her yerde bir istek çıkıyor. Teklif. Oha üstü de yapıyorsun. Yine mi reklam arkadaşlar ben? Evet arkadaşlar geri döndük. Abi videoları şey yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<coughs> Azıcık bebeklik merdiven var. Bak. Dinliyorsun bu kadar. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın sakın dedim arkadaşlar.
Kapatacaktı. Ben de kapatacak sandım, o videoyu yükleyeceğim. Bir tane daha da video çekmek istiyor musun ondan sonra? Onu zaten silmiştim. Video çekeceğim dedin ondan sonra.
Yok. Sessiz ol, sessiz video çekiyor.
Evet arkadaşlar, Hakan Selim'in elinde. Hakan sen bir tane daha da kanal açalım mı?
Arkadaşlar. Açma.
Niye?
Senin iki tane kanalın var, bir tane daha bitirince bir tane kanal.
Bir sürü kanal var. Babamın bile kanalı var.
Babamın bir tane kanalı var değil mi?
Ha, bir tane videosu var. Ha, evet, bir tane kanal var. Ona da iki tane kanal açarız belki. Esat. Aa yok yok, Esat değil. Yanlış bir işim söyledim. Arkadaşlar YouTube'a Mulup yazarsanız Mulup'u görünce Mulup'a gelince arkadaşlar şey görüyorsunuz.
Noob noob.
Kanala hiç kanalda video olmayan kişi görüyorsunuz. Baba, tamam.
Noob.
Mom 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 diyorlar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Zeng arkadaşlar.
Görüşürüz.